Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Bugün de <laughs> daha görüntüleme olmadan, yani bir dakika önce bir bmb.money.monster sitesini tanıtmıştık. Yeni bir ruble karakter sitesi, yeni bir mining sitesi daha geldi. Aslında yeni değil, yenilenmiş bir mining sitesi geldi ve ilk yatırımlarını beklemiştim aslında. Sitenin scam olma, hani ilk başta big scam olarak başlama ihtimalinden dolayı, ama site ilk yatırımlarını aldı Perfect Money üzerinden. Ben de tanıtma kararı aldım. Bir dakika önce bir video paylaşayım. Bir ruble karakter sitesi, eski script olarak bildiğimiz bir karakter sitesi. Bu siteye girebilirsiniz. 11 saat önce bir dolar sitesinin biraz daha riski fazlalaştığını siz bilirsiniz. Diğer sistemlere bakabilirsiniz. Şimdi yeni sitemiz değil. Tanıttığımız WebMiner sitesi vardı. WebMiner'ı biz nerede tanıttık biliyor musunuz? Şurada tanıttık. WebMiner'ı ben hariç birkaç YouTuber paylaştı. Top Miner Space'i herkes paylaştı ama bunu paylaşan olmadı işte. Bu sistem şu an yenilendi. Bakın WebMiner yukarı çıkarttığımda 04 08 04 2021 olarak görüyoruz. Kullanıcılar 2624 kişi eski kullanıcılar halen devam etmekte. Bu yüzden böyle. Hatta Türkçe dil desteği daha görüyoruz. Çevirmiş 809 diyor. Proje cirosu 22 ruble demiş. Bakın yükleme kaydı sersemlik yaz 17 ve 5. Bunlar arkadaşlar muhtemelen bu arkadaşlarımız site sahiplerinden ve PM üzerinden, yani Perfect Money üzerinden siteye ikmal dalgası yolladılar. Yani ilk ikmali alsın diye ve site ilk ikmallerini aldı. Şu an sitenin bankasında 22 ruble, 22 dolar o üzerim duruyor. Hani size geldiğinizde bu ciro önemli. Size atıyorum gidip 30 ruble isterseniz size 22 ruble olduğu için ödemeyecek ama 5 dolar isterseniz 22 dolar olduğu için ödeyecektir. Bu sistemlerde bu şekilde işliyor ve günlük %50 veriyor. Yine aynı. Ben hemen size salmayı düşünüyorum. Perfect Money ve Payeer hala uyumlu. Daha detaylı inceleme hani istiyorsanız, ilk defa görüyorsanız bir önceki şeyime gidebilirsiniz. Videomu yukarıda kartlara da koydum, oradan ulaşabilirsiniz diyor ve videoyu burada bitiriyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.